Meallerden fetva tam alınmaz, fetva alınmaz. Onun için ilmihaller okumak lazım. Ondan sonra fıkıh okumak lazım. Vesaire. Bunların da Türkçeleri var. İlmihaller yazmışız. İşte alimler yazmışlar. Türkçe'ye çevrilmiş. Şimdi kimse Allah'a bir özür beyan edemez. Kimse bir bahane ortaya koyamaz. Ben cahil idim, gafil idim, şunu bilmiyordum, bunu duymamıştım. Böyle bir şey yok. Her şeyi duydunuz. Hele ki şimdi internet çağındayız. Elinin altında böyle çekiyorsun, böyle yapıyorsun. 3 yaşında çocuk, 2 yaşında çocuk aradığı videoyu buluyor ya. Sen nasıl tefsir bulamıyorsun, hadis bulamıyorsun, fıkıh bulamıyorsun? Yani internetten din alınmaz. Ama güvenilen bir site varsa, bir hoca efendilerin vesaire, orada fetvalar, cevaplar varsa onlardan dinlenir. Yoksa rastgele hocadan, rastgele siteden asla tefsir, hadis, fıkıh alınmaz. Ama güvenceli biri varsa onlardan öğrenirsin. Kolaylık bakımından. Ama yine de mutlaka bir medreseye gidip bir hoca efendinin önünde diz çökmek icap eder. Bunu da herkes yapamıyorsa işte çocuklarımızdan inşallah efendim medreselere veririz. Hafızlar yetişir, alimler yetişir. Allah'ımızın dini tamama ermiştir, kemali bulmuştur. Onun için artık Kur'an'ı tahrif edemezler, İslam'ı değiştiremezler, Allah'ın nurunu söndüremezler. Ta ki kıyamete yakın, artık Hazreti Mehdi'den de sonra, İsa Aleyhisselam'dan da sonra dünyanın kopması geldiğinde o zaman bir Müslüman kalmaz. Kabe'de kaldırılacak, Kur'an'da kaldırılacak, hiçbir şey kalmayacak. Çünkü dünyada Allah diyen kalmayacak, Müslüman kalmayacak. Artık o son süreçtir. Allah bizden o zamana kalanlar eylemesin. Zürriyetlerimizi de imansız, Kur'ansız dönemlere nasip eylemesin. Allah zürriyetlerimizi ondan evvel imanla, iman selametiyle hitama erdirsin. Amin. Duamız bu yöndedir.